Doğru düz 5 aydır hep serumla beslenen, kaç kilo kaybetmiş çocuk getirmişlerdi. İnanın yani bu her zaman böyle olmaz.
Onun altında ne var mesela o yeme bozukluğu?
Buna o şey annesiyle içerken boğazında kalmış, boğuluyor olmuş. Ondan sonrasında boğuluyor gibi olmuş. Gerçekten çok korkmuşlar ki boğuluyormuş gerçekten. Onu çocuk görmüş, evde yalnızmış ve daha sonrasında ilaç içemem, ondan sonra katı gıda yiyemem, su içemem kalır falan filan da. Biz o çocuğa, örneğin çocuğun düşüncesi neydi biliyor musunuz? Kognisyonu. Yani bilişsel hatası. Yemek borusuyla soluk borusunun aynı olduğu. Yani eğer bir şey yutarsa boğazına kaçabileceği.
Hmm. Ne kadar ilginç. Bunu yakaladınız.
Sadece anatomik olarak biz bunu, ben kendi anatomide solunum borusu, nefes borusunu anatomik olarak o çocuğa büyük şeyde anatomik olarak anlatıp glottisin nasıl kapandığı, yemek borusunun nasıl geçtiği, bunun imkansız olduğu kanıtlarla işte o yüzden amuda kalktığında olmaz.
Hı hı.
İşte o yüzden konuşurken olmaz. Niye o glottis tam kapanmaz? O zaman bir yutkunsanıza. Yutkunurken en fazla dikkatinizi çeken ne oluyor? Diliniz nereye değiyor yutkunurken?
Tamam zaman.
Damağa. Bana damağınıza değdirmeden yutkunsanıza.
<laughs> Biraz zor.
Öyle yapmış Allah. Sinirle teması sırasında o glottisi geri çeksin diyor. O yüzden çok gülenler, kahkaha edenler, o suda ağızda lokma varken amuda kalkanlar da o değmediğinde bazen o yapı kapanmadığı için de o nefes borusuna kaçabilme riskini ortaya çıkarabiliyor. Bu bir refleks. Öksürür, boğazına bir şekilde nasıl öksürüyorsan, nasıl kusma davranışı geldiğinde öğürüp olabiliyorsa yutma davranışı da bu var. Çocuğa 40 dakika bunu anlatıp sadece su. Suyu içebiliyordu. Peki bunu yutabilir miyiz?
Hı hı.
Kahverengi bir ekmekti. Bunu yutamam dedi. Suyu yuttu. Kahverengi ekmeği aldım. Suyun içerisinde su kıvamına getirdim. Bunu yutabilir misin? Hayır. Niye? Çünkü içinde ekmek var. Ama bunu yutuyorsun. Ama bunu yutmuyorsun. Peki ben bunu yuttum. Senle benim aramdaki fark ne? Sen bunu yuttuğunda boğulacağını zannediyorsun. Ama dilin damağını diyerek bunu yuttuğun zaman suyu yut, yuttu. Şimdi su kıvamında olan bu ekmeği sadece su gibi düşünerek yut. Ama dilini damağını değdir. Bunu yuttu. Peki bir tane ekmek parçası veriyorum. Sende bu kadar Türklük var. Ufacık bir parça. Bunu ağzında su kıvamına getirene kadar yap. Yapma. Şimdi yut. Yuttu. Bu parça, bu parça. Hadi bu. Bir saat sonra bitti. Ve çocuk kilo aldı. Hayatında bir şey. Bunu biraz emek vermek, biraz daha kognitif yaklaşmak. İşte efendim korkunun üzerine gideceksin. Tamam da korkunun üzerine nasıl gidileceğini çocuğa öğretmeden korkunun üzerine gidemez.
Bu çok da ters teper değil mi hocam?
Tabii ki canım.
Çok daha tehlikeli.
Sudan korkmasın diye korku. Ya her korku